Yakın çekebilir miyiz yenilen arkadaşlar?
Yok yok, bizi çeken bir şey yok.
<laughs> Evet, bu bir utanç tablosudur. Bu gördüğünüz.
Yengem bu arada.
Beni izlemeye. Dayımın oğlu.
Benim kuzenim şu.
<laughs> Dayımın oğlu.
Evet, ben de şu an finale siz çıktığınız için çok mutluyum. Gerçekten çok zor bir 3 saat geçirdim. Ben de <laughs> benim takımıma son ana kadar inandırmak için her şeyi yaptım.
Olmadı.
Ama sizin takım çok iyiydi. Baştan beri siz çok iyiydiniz aslında.
Biz iyiydik. Biz finale kaldık.
Abi hiç umut vermediler. Yeşim buzdolabı diyor bir yerde, o kraker diyor, o şey yapıyor falan. Emre desen hep 10 dakika istiyor. Çok zor.
Biz zeybek oynadık. Yani neler yaptı ya Yasin.
Ya şovunuzla, eğlendirerek.
Her şeyi yaptı.
Ya kıyafetimizden, bakın hepimiz siyah.
Uyum. Evet.
Kıyafetimizden.
Uyum.
Uyumumuz. Acayip bir şeydik ya.
Çok acayipti ya.
Başka bir seviyeydi.
Başka bir seviyeydi.
Tebrik ediyorum.
Vallahi.
Sağ olun. Çok da mütevaziyiz.
Evet.
Aşırı mütevazi bir ekip.
Çok çok bu.
Kendimize
Hele sen.
Özellikle çok
Değil mi? Benim
Arkadaşlar şimdi ciddiyet.
Tamam.
Şimdi final turundayız.
<laughs> Takımın çok gömülmesini de istemedim o yüzden. Buyur karıcığım.
Tamam, ciddiyiz.
Ya kendin gömdün gömdün. Neyse şimdi final turundayız. Cemile, senin için bir sorumuz var. Bir cevabı var. Atakan ciddiyetini bozabilir miyim?
Ha, tamam.
İkinci soru senin için iki cevabı var. Üçüncü soru Yasin senin için üç cevabı var. Üçünü de bilirsen zeybek oynuyorsun.
Üçünü bilemem ben. Yer değiştirebiliyor muyum?
Evet, dördüncü soru senin ve dört cevabı var.
Tamamdır.
Her cevap 10.000 lira değerinde. 60 bin liraya geçerseniz süper finale kalabiliyorsunuz. O zaman ikiye katlama şansınız oluyor. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Hadi bakalım.
Size güveniyorum, takımıma güveniyorum.
Bravo.
Haydi bakalım. Bravo. Birinci sorumuz gelsin. Nokta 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 komşularınızla tartışmanıza sebep olabilecek bir şeydir. Baş harfi görelim. Süremiz başladı.
Gürültü.
Gürültü. Bravo.
İşte bu.
10 bin lira cepte.
Ya bu dizmende çıksa Cenan ne güzel üyleri tutardı ya. <laughs> Ne güzel olurdu ya.
Şu an 10 bin lirayı alıp gidebiliyor muyuz?
Şu an gidebilirsin.
Benim ihtiyacım 2,5 çünkü. Benim öyle bir ihtiyacım 2,5.
Çekilelim, gelin çekilelim.
2500'e ben
Çekiliyor musun?
Evet. Çekilelim.
Hadi.
Çekilelim.
İkinci soru Atakan o zaman.
Ha, bende, evet.
İki cevabı var. Gelsin Atakan'ın sorusu. Nokta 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 yavaş hareket etmesiyle meşhur bir hayvandır. Baş harfleri görelim. Süren başladı.
Kaplumbağa, sümüklü böcek.
Kaplumbağa, sümüklü böcek.
Sırtlan.
Salyangoz.
Salyangoz. Evet.
Kaç paramız var?
20 bin.
20 bin.
30 bin toplam.
Abi 10, 20 böyle gidiyor ha.
Devam edelim.
30 bin oldu.
30 bin. Aa, 10 artı 20.
Evet.
Evet.
Aa, nereden baksan 7500 iyi para.
Şu an 200 bin kazanabilirsiniz.
Şimdi kimde Yasin de mi
Yasin de.
Yasin.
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 Sırtlan diyen adama güveniyoruz.
Sana sonuna kadar güveniyorum.
Paslan.
Yasin yapabilirsin. Gelsin.
Sen ekibi sırtlanacaksın.
Yasin sorusunu alıyorum. İlhama ihtiyaç duyan mesleklerden biri nokta noktadır. Baş harfleri görelim. Süren başladı.
Ressamlık, şairlik,
Ressam, şair, mimarlık.
mimarlık.
İlmi, müteahhitlik,
Müteahhitlik.
Müzisyen.
müzisyen.
Bravo.
Bak şu an 30 saniyeniz var. Toplam 60 bininiz var. Süper finale çıkıp ikiye katlama şansınız da var.
Bu arada 60 binden biraz da bize verirsiniz diye.
250 TL vereceğim sana.
250.
Ben sana 100 lira veririm.
Ben senden istemedim.
Tamam.
Şu an butonu artık kullanamıyorsunuz çünkü dördüncü soru. Artık yani dört tane cevabı bir şekilde bileceksiniz.
Evet.
Sıra kimde?
Ben de.
Hilmi'nin sorusu.
Hilmi'nin sorusu.
Ha.
Gelsin dördüncü sorumuz.
Hadi babacığım.
31 saniyeniz var tam. Nokta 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 kadın kadına yapılan bir aktivitedir. Hilmi sana güveniyorum. Cevapları görelim.
Dedikodu yapmak.
Yok.
Gün yapmak.
Gün yapmak.
Gün yapmak.
A'da.
Ağda yapmak.
Poğaça pişirmek.
Hilmi.
Hoş gelmek.
Hoş gelmek.
Hastaneye gitmek.
Hastaneye gitmek.
Para pazarlamak.
Para pazarlamak.
İyi, Yasin gülme çabuk sırtlan.
Aşure.
Aşure yapmak.
Bekarlığa veda.
Bekarlığa veda.
Pasta pişirmek dedim
Basın.
Hayda.
Aa, süre bitti.
Evet.
Hamama gitmek.
Orada ama.
Hamama gitmek.
Evet bizim ekip yarışsaydı söyle.
Hamama gitmek.
Hamama gitmek. Yeşim'den geldi hamama gitmek.
Alışveriş.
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 Ah be abi bizim grup P, P, P.
20 bin ver abi bize artık ya.
Pazara gitmek.
Pazara gitmek değil ya.
Para pazarlamak çok mantıklıydı ya.
Abi çok bugüne kadar söylemiş olduğum en saçma şey olabilir.
Pembe Panter izlemek de olabilir.
PP ne gerçekten ya?
Aktivitedir.
Pijama partisi.
Bilirmiş ya.
Zormuş ama güzelmiş.
İyiymiş, güzelmiş.
Bilemedik.
Aslında zor da değil ya.
Evet arkadaşlar şu an 60 bin liranız var. Süper finale gitme hakkınız var. Süper finalimiz şöyle. Aranızdan bir kişiyi seçiyorsunuz. 7 soru yani 7 cevaplı bir soru geliyor. 7'sini bilirse 60 bin 120 bin oluyor. Bilemezse 30 bine düşüyor. Bu kadar.
Düşmese.
Belki çok kolay.
Denesek şansımızı ama Yine de 60 alsak.
Ama belki kolay bir sorudur.
Zeybek var mı? Artı zeybek.
Var. Arkadaşlar Olan oldu.
Ya, 30 binlik zeybek oynarım diyorsun.
Oynarım abi.
Evet. Maalesef bu. Ya iki katı ya yarısı. Karar sizin dostlar.
Ben size bırakıyorum. Uyar bana.
Öyle bir girdin ki ben
Ama şunu da bilin, bence çekilelim.
Ben bak.
Ben buraya kadar gelmişken devam derim.
Yakışmaz çek.
Ben de devam derim.
Yakışmaz merak Değil artık.
Ben yakıştırıyorum.
Ben ihtimal vermiyorum.
Ben yarışalım diyorum.
Hemen sattın.
Kaçtı? 60 bin lira.
60 bin lira, 120 olabilir yani. Yasin niye gitmiyorsun ya? Gitsene.
Ya ben 15 alayım çekileyim ya.
60, 120 olabilir.
15 almıyorsun. Al, ya bir dakika, alıyor ama şu an 120 alırsan daha fazla alacaksın.
Alıyor, Ama 7'de 7 yapmak da çok kolay değil. Bence hayır karara saygılıyız.
Yapabilir. 7'de 6 yapan çok oldu.
Ben yarışalım taraftarı.
Peki kim yarışacak?
Bence de yarışın 120 yapın.
Sence Cemile, herkes bir fikir söylüyor. Cemile, sen Hilmi.
Ben yarışalım dedim.
Peki kim yarışacak?
Onu bilmiyorum.
O da bir mesele. Önce bir yarışalım, yarışmayalım ona karar verelim.
Yarışmak isteyenler arasından kura çekelim.
Evet.
Kim yarışmak istiyor?
Ben isterim.
Sen?
Ben istemiyorum.
Ya bilemem, bilmedim.
Ben de Ben de istemiyorum, istiyorsan.
Atakan yarışsın direkt işte.
Tamam o zaman Atakan.
Bravo Atakan.
Bravo Atakan. Bravo. Bir şey söyleyeceğim. Biz Atakan'ı yarıştırmalı mıyız?
Atakan bilemezse bize 120 lira verecek
Atakan bilemezsen.
Evet.
Şimdi 30'a düşüyor ya.
Evet.
15 alacakken 7,5 alacağım ya ben. Kendi 7,5'unu bana veriyor mu?
Verir be.
Veririm.
Bravo Atakan.
Tamam o zaman.
Tamam, ben de kendi 7,5'umu sana veriyorum.
Vay işte ekip, takım öyle bir şey.
Ben de 7,5'umu sana veriyorum.
Ben de 7,5'umu Cemile'ye veriyorum.
Ben 7,5'umu kimseye vermiyorum, kusura bakmayın, çocuk bakıyoruz ya.
Muhtemelen kaybedeceğim. Şimdiden söyleyeyim.
Yok öyle bir şey değil. Hayır,
Ya. Yarışmayalım o zaman.
Evet.
İnan.
Belki
İnanıyorum.
Sana güveniyorum.
Sadece bak 60 saniye var, böyle ardı arkasına sırala yani patır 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 aklına gelen bütün çağrışımları söyle.
Tamam hadi.
Biz söylemiyoruz.
Evet, Çok Güzel Hareketler ekibi süper finale gidiyor. Bravo. 60 saniye.
60 saniye. 120 oluyor mu? 120.
Yavaş yavaş da okuyacağım soruyu.
Bizde ipucu yok değil mi böyle? Yasin
Siz sakin sakin bekliyorsunuz maalesef.
Haydi 120 yapın, 30-30.
120.
Hadi ya, yaparsınız, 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 inanıyorum. Sorumuzu bir görelim. Sakince bir görelim. Nokta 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 oturulan bir yerdir. <laughs> Oturduğun her yeri düşün. Nerelerde oturursun, neyin üzerine oturursun, nerede oturursun, nasıl oturursun, ne yaparsın?
Somut, soyut da düşün Atakan.
Her şeyi düşün. Mecaz, soyut, somut, her şey. Gelsin cevapların baş harflerini bir görelim. Zor değil, düşün, düşün.
Süremiz başladı.
Bank,
Bank,
konut,
konut,
sandal,
sandal,
tahterevalli, masa,
tahterevalli, masa. Dur sakin olun, bilebilir. Daha vakit var. Oturduğun yerleri düşün. Üstüne oturduğun.
Tahta.
Tahta.
Salon, koltuk, kanepe,
Şekil olarak. Koltuk. Evet, kanepe çok güzel. Tamam, tutturdun.
tabure,
Tabure. Çok güzel.
Evet.
Evet. Söylemedi.
Sandalye,
Sandalye.
Şunu de artık
Hadi be koçum.
Merdiven,
Merdiven.
Oraya oturuyor musun merdivene sen?
Hadi.
Ne bileyim.
Biz de tükendik.
Koltuk, minder,
Evet. Evet.
Hadi be.
Ben bir tane.
Hadi.
Mola mola.
Mola.
Bilmiyorum.
Kanepe.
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 Söylemiştim.
Ah be.
Neydi bu?
Ah be ben.
Ya bir tane kaldı.
Ya bir tane kaldı. Neydi ki?
Bir 15-20 saniye alabiliyor muyuz?
<laughs> Emre gibi. Bir 10 dakika alabilirim.
Var mı ki? Sizde var mı?
Kaldırım olabilir mi?
Kaldırım değildir ya. Kaldırım mı?
Hayır ya.
Kaldırım olmaz. Merdiven de olmadı.
K.
5, 10 saniye içinde bilsem.
Minder gibi.
Armut koltuk.
10 saniye içinde bilsem verecek misiniz?
Hadi vereceğiz, söyle.
Herkes her gün oturuyor buraya diyorlar ya.
Ondan geriye sayın düşüneyim.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ama çok hızlı saydım.
K, koltuk.
Klozet geldi.
Klozet. Klozet mi?
Evet.
Vallahi klozetmiş.
Abi en azından bizim 7'de 6 yaptığımız için en azından kazandığımızı alalım biz.
6 tane bildiniz
100 verin falan.
Evet. Yasin o kadar güzel zeybek oynadı.
Ya.
Emek harcadı. 15 bin lira da kazanmıştı kişi başı. O birden 7500'e düştü. O Yasin ki tek zeybekle yetinmedi.
Hakkınızı helal edin.
İki zeybek artı kendi ayak dansını da oynadı.
Teke zorlattı.
Neler yaptı. Ve bütün bunları 7500 liraya yapmış oldu.
Sene dedim.
<laughs> Sene dedim.
Ve şivelenmeye
Sinirlenince şivelenmeye başladı. Evet, ekibimizi de buraya alalım.
Üzüldüm.
Alkışlarla Cenan, Arif, Emre, Yeşim de gelsin. Bu şahane insanlarla bugün burada yarışmak harikaydı.
Buyurun, buyurun.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Hakikaten skeç yazıp geldiler buraya. Gece gündüz çalışırken bir fırsat ayırıp böyle zaman ayırıp buraya geldiğiniz için çok mutlu olduk.
Çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ediyoruz.
Davet
Tekrar alkışlar ekibe gelsin.
Ne demek?
Sevgili
Kocaman bir alkış.
eşim. Burada doğum günümde bu ekiple burada olmak harika. Doğum günüm gerçekten.
Doğum günün gerçekten.
Burada beraber olmak harikaydı. Ama doğum günümde Yasin'e 7500 vermek çok...
Ve Yasin'in de yarın doğum günü. Daha da kötü.
Doğum günü hediyesi.
Doğru.
Doğum günü hediyesi.
Doğum günü hediyesi tamam 7500'ü 15'e tamamlıyorum, üzülme.
Vallahi mı?
Hayır.
Alkış! Alkış! Aha duydunuz.
Evet.
Evet, çok güzeldi ama birazcık az para kazandınız ama yine de çok güzel yarıştınız. Tebrik ediyorum hepinize. İyi ki de geldiniz. İyi ki birlikte böyle program çektik. Çok eğlendim. Cevap Ver Türkiye'nin bugünlük sonuna geldik. İyi ki doğdun kocacığım, iyi ki doğdun Yasin'cim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Güle güle.